Osman abi tekrar merhaba.
Merhaba Serkan'cığım.
Üçüncü programımızı yapıyoruz.
Evet, üçüncü programa ulaştık.
Evet.
Programımızın yavaş yavaş amacına ulaştığını görüyorum. Sen konuları açtıkça onlara da değineceğiz inşallah.
Evet. Şimdi bugün konu çok. Önce şeyle başlamak istiyorum. Bu otopark mevzusuyla ilgili hem zaten biz geçen programımızda konuşmuştuk.
İlk programımızda konuştuk, evet.
Onu ilk programımızda konuştuk. Nasıl yapılması gerektiğini burada önerileri sunduk. Senin söylediğin şuydu. Belediyenin otoparklarla ilgili sorumluluğu var. Çünkü binaların altında otopark yeri olmak zorunda.
Evet.
Eğer ki belediye buraları otopark yapmıyor ve onun cezasını parayla alarak göz ardı ediyorsa o zaman otopark sorunu da belediye çözmeli. Ya otopark yapacak ya da mevcut otoparkları fiyatlarını düşürecek ya da ucuzlatacak, bedava yapacak diye. Şimdi uygulama yaptı. Belediye düzenlemeye gitti.
Yani şöyle söyleyeyim, öncelikle buradan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu'na bir teşekkür etmek istiyorum. Bizim birinci programda söylediğimiz kaldırımların otomobiller tarafından işgal edilmesi konusunda hassas davrandı. Ve bu konuda Emniyet Müdürlüğü'yle birlikte bir çalışma başlatıyor. Biliyorsun daha önce bayram yerinde de ücretsiz otopark uygulaması vardı. Sonra ondan vazgeçildi.
Cep otopark uygulaması.
Cep otoparkları, onlar da belirli bir süre ücretsiz olarak sınırlandırıldı.
Evet.
Bu konuda Emniyet Müdürü Yavuz Sadıç'la birlikte Bülent Nuri Çavuşoğlu da geçtiğimiz hafta içerisinde o bölgelerde bir çalışma yaptılar, denetlemeye çıktılar ve 24 Şubat itibariyle Denizli Büyükşehir Belediyesi 5 otoparkta 60 dakika süreyle otoparkları ücretsiz hale getiriyor.
Denetlemeye çıktı. Evet.
Bunlar Otogar, Çamlık, Şibirler Otoparkı, Hasan Gönüllü Otoparkı ve 15 Mayıs Otoparkı. Buralarda da araç sahipleri 60 dakika süreyle araçlarını ücretsiz olarak park edebilecekler.
Güzel bir uygulama.
Güzel bir uygulama.
Evet.
Diğer konularda da Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun son meclis toplantısında gündeme getirdiği bazı konular var. Bunların hepsini de desteklediğimi belirtmek istiyorum. Nedir bunlar mesela? Zaman içerisinde belki hepsi uygulanamayabilir ama işte caddeleri kirletenler, sigara atanlar, izmarit atanlar, kaldırımları işgal edenler. Yani sokaklar ve kaldırımlar aslında bu kentin insanların. Yani bunlara hassasiyet göstermemiz lazım. Temiz bakmamız lazım. Biz de vatandaş olarak görevimizi yapmamız lazım. Yani her şey belediye yapsın, o yapsın. Biz de orada hiçbir sorumluluk taşımadan rahat rahat dolaşalım. Sigaraları atalım, çevreyi kirletelim.
Nasıl olsa belediyenin görevi diye vurdum duymaz davranmamalıyız.
Evet, davranmamalıyız. Yani bu şehir bizim şehrimiz. Bizim de birazcık sorumluluk almamız gerekiyor. Özellikle kaldırım işgalleri. Yani bu konuda da Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu sonuna kadar destekliyorum. Hatırlıyorsan Niyazi Zeybekçi 2004'te Denizli Belediye Başkanı olduğunda ilk uygulaması kaldırımlar yayalarındır, vatandaşındır diye esnafın tüm Caddeye sarkan, taşan tüm eklentilerini, fazlalıklarını, şeylerini kaldırtmıştı.
Evet.
Yani bu uygulamayı da o zaman ben desteklemiştim. Şimdi de bu şeyi destekliyorum. Kaldırımlar yayaların arkadaşlar. Yani bunu artık benimsememiz lazım. Ve deniz halkının da bu kaldırımları, caddeleri, sokakları temiz tutması lazım. Sigara atmamalıyız, çöp atmamalıyız. Zaman zaman görüyorsun işte haberlerimizde yansıyor. Piknik yapmaya gidiyoruz. Pikniğimizde atıklarımızı olduğu gibi oraya atıyoruz. Pet şişeler, bilmem işte bira kutuları, şunlar bunlar yani.
Bu denetlemeler acaba seçim yaklaştığında zayıflıyor mu? Yani sanki öyle bir şey de var. Hani seçim yaklaştığında cezalar, kesilen cezalar azalıyor, denetlemeler azalıyor, oy kaygısı vesaire gibi.
Şimdi sonuçta oy kaygısı her zaman belirli bir takım şeyleri yöneticilerin icraatlarında cesaretli davranmalarını biraz engelliyor.
Evet.
Yani bu bir gerçek.
Evet.
Maalesef yani artık seçmen de oy tercihlerini yaparken bazı farklı kriterleri de dikkate alabiliyor, önemseyebiliyor. Kendini ön plana alıp odak noktasını alıp
Hep şöyle beklenti var ya, işte seçim yaklaştığında imar affı mutlaka çıkar. Trafik cezaları daha az kesilmeye başlanır gibi. Hani ben tabii imar affı konusu bu defa en azından bizler gazeteci olarak bunu asla göz yummamalıyız.
ya bu vergi aflarından yani o zaman bir caydırıcılığı olmuyor cezaların.
Seçime yakın. Yani herkes bekliyor çünkü nasıl af gelecek diye.
Yani bu infaz kanununda da böyle. Yani 5 yıl ceza veriyorsun bir kişiye, bir suç işlemiş. Ama işte yani infaz yasası gereği bunu işte denetimli serbestlik, işte ev hapsi gibi şey yapıyorsun. O zaman insanların cezaların bir caydırıcılığı kalmıyor. Bu aynı şekilde kabahatler için de geçerli. Yani sadece adli suçlar için değil, kabahatler için de geçerli.
Evet.
Kabahatler kanunu var biliyorsun.
Evet.
Yani kabahatler kanununa göre yetkili kurumlar bu tür ihlalleri yapanlara cezalarını uygulayabilirler. Bunların çoğu zaten para cezası. Yani bakıyorsun trafik cezaları yüksek ama adam alkollü aracı kullanmaktan vazgeçmiyor. Yani neyden vazgeçeceksin? Tamam, alkollü araç kullanıyorsun. Yani Allah korusun bir kaza yapsan, bir insanın ölümüne neden olsan nasıl sonuçlanacak bu? Yani senin keyfin için bir canın gitmesi doğru bir şey mi yani?
Caydırıcı cezaların olması ve bunun uygulanması gerekiyor.
Tabii ki yani en önemli sorun zaten denetim ve caydırıcının etkin bir şekilde hayata geçirilmesi. Yani mesela teşvik veriyorsun. Teşvikten sonra bu kişi aldığı teşviği doğru kullanmış mı, o yatırımları yapmış mı? Ne bileyim gerek tarım alanında gerek diğer o KOSGEB destekleri olsun, İşkur destekleri olsun.
Evet.
Yani bu destekliyorsun, devlet bunları yapıyor ama bunun sonucunda istenilen amaç hasıl olmuş mu? O istenilen amaca ulaşılmış mı? O teşvik desteği bir gelişme sağlamış mı? Buna bakmak lazım yani.
şeyi vermenin bir de anlamı kalmıyor yani.
Evet. Ya konuyu çok böyle tabii dağıtmak istemiyorum ama mesela daha yakın zamanda makas atma, trafikte makas atmaya yüksek cezalar verildi ama çok can gitti.
Evet.
Çok can yanıp da kamu tepki gösterdiğinde ancak cezalar böyle caydırıcı hale geliyor.
Evet.
Ya bu şöyle olmalı, gelişmiş ülkelerde olması gereken o bence. Bir ceza koyuyorsan bu cezanın arkasında duracaksın ve cezayı alan da bunun sonuçlarına katlanacağını bilecek.
Aslında bu cezaların da cezayı çözüm ceza değil de bizim vatandaş olarak bilincimizi artırmamız lazım.
O çok uzak bir gelecekte ya <laughs> Osman abi.
Yani bilmiyorum ki, yani bunu fark etmemiz lazım. Ya bir vatandaşsak belirli bir takım sorumluluklar yani yükümlülükleri yerine getirmemiz lazım. O kurallara uymamız lazım. Bunlar yani boşu boşuna konmuyor bunlar. Bence affedilmemesi gereken en önemli konulardan birisi alkollü araç kullanımı.
Evet.
Ya yani yasal düzenlemeler işte bilmiyorum yargı paketinde de vardı işte ne bileyim araçtan inip magandalık yapan mesela.
Cinayete teşebbüs direkt ya.
O kadar öfkeli bir toplumuz ki yani en ufak bir şeyde sorunumuzu derdimizi şiddetle kavga ederek bağırıp çağırarak çözmeye çalışıyoruz.
Trafiği tehlikeye düşürmek ya.
Bu çözüm değil ki. O zaman ortam daha da geriliyor. Birçok olay yaşıyoruz işte yani arabasıyla çocuğuyla beraber olan bir bayana arabasına vuranı mı ararsın, şiddet uygulayanı mı ararsın, arabadan sopayla ineni mi ararsın, kırmızı ışık yüzünden inip birbiriyle vuranı döveni mi ararsın?
Evet. Evet. Bir yazı okumuştum. Kanada'da trafik kazalarında ölen insan sayısı Türkiye'de trafikte yaşanan kavgalarda ölen insan sayısından azmış.
<laughs> Yani
<laughs> Yani şimdi geçtiğimiz hafta su zammıyla başlayan ve sonrasında peşi sıra büyüyen olaylar vardı.
su indirimi diyelim biz ona. Su zammı demeyelim de.
Ya su indirimi diyelim peki.
Su indirimi diyelim. Evet.
Şimdi önce MHP İl Başkanı kalktı Çavuşoğlu'nun seçimden önce verdiği su zammı vaadi, su indirimi vaadini uygulamadığını, evet %50 indirim uygulamadığını söyledi.
%50 indirim.
Yılmaz sözünü yerine getirmek ehil adam işidir dedi.
Evet.
Ondan sonra da Çavuşoğlu da keşke %50 yapabilseydik ama bütçemiz %30 indirime uygundu.
Biraz orada Mehmet Ali Yılmaz <laughs> yani hiç uğramadığı şok bir tepkiyle karşılaştı. Yani
Çavuşoğlu'ndan mı Horzum'dan mı?
ikisi birlikte yani <laughs> baktığımızda yani hem Horzum CHP İl Başkanı Horzum çok sert yüklendi hem de Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu meclis toplantısında çok sert yanıt verdi.
Beraber değil mi? <laughs> Evet. Evet. Hani Çavuşoğlu biraz daha nezaketli yaklaş.
Ama bir de orada her şey şununla başladı. Yani DESKİ'nin askıda fatura uygulamasıyla başladı.
Evet.
Yani aslında Mehmet Ali Yılmaz onu
Evet. Sosyal medyadan, evet, sosyal medyadan yapmıştı onu.
eleştirmişti.
Tabii bu iş dediğin gibi işte Çavuşoğlu önce mecliste cevap verdi. Ondan sonra Horzum'da açıklama yaptı. Orada Küçük Enişte polemiği başladı.
Evet.
Tosun Paşa filminde miydi o? Değil mi?
Tosun Paşa filminde evet.
Tosun Paşa filminde. Ondan sonra işte Mehmet Ali Yılmaz kalktı, bunun hani hoş bir tavır olmadığını söyledi. Keza onun üzerine Muhammed Subaşıoğlu geçenlerde basın toplantısı.
Olay biraz adamlık tartışmasına döndü Serkan'cığım.
Yani ben şunu demek istiyorum. Muhammed Subaşıoğlu da Mehmet Ali Yılmaz'ın yanında yer aldığını açıkladı diyorum. Denizli'de siyasette ben şahsen bu tip mahalle ağzı, bu tip jargonla konuşulması taraftarı değilim. Bu hoşuma gitmiyor. Çünkü Denizli'yi ben her zaman şehir dışında çok işe gidiyorum, biliyorsun sen de. Her zaman bununla övünürüm. Yani Denizli'de gazetecilik düzeyli yapılır. Gazetecilikte şantaj vesaire olmaz. Biz öyle yapanları içimizde barındırmayız. Benzer durum siyasette de vardır. Siyasiler birbirine siyasi nezaket içerisinde davranırlar. Kimse bel altı oynamaz diye. Fakat CHP İl Başkanı Ali Osman Horzum'un bunu biraz şey yaptığını düşünüyorum.
Pardon, pardon. Buradan bir parantez açayım. Seçim dönemleri hariç değil.
Ufak tefek, yani ufak tefek örnekler var.
Seçim dönemleri hariç. Seçim dönemlerinde şiddetleniyor bu tür eleştiriler.
Evet.
Buyur devam et.
Evet. Tabii ben çok daha bel altını şehir dışında gördüğüm için bel altı vurmaları buradakiler yumuşak geliyor diyeyim yani.
Evet. Evet.
Bunun doğru olmadığını, hoş olmadığını, bu düzleme inmemesi gerektiğini düşünüyorum siyasetin. O nedenle de Ali Osman Horzum'un siyaseti daha böyle düzeyli bir seviyede yapması gerektiğine inanıyorum. Bu konuda senin de fikrini merak ediyorum.
Ya şöyle söyleyeyim, aslında Mehmet Ali Yılmaz'ın eleştirisinin muhatabı Büyükşehir Belediye Başkanı Nuri Çavuşoğlu ama tabii orada topa Ali Osman Horzum neden giriyor? Bir denklikten dolayı giriyor. Yani eleştiri yapan MHP'nin il başkanı olunca o muhatabı CHP il başkanı olarak önce bir ben şey yapayım diyor.
O da CHP il başkanı, ben cevap vereyim diyor.
Kişilerin siyasi şeylerine de bakmak lazım, geçmişlerine de bakmak lazım. Yani hem Bülent Nuri Çavuşoğlu hem de Ali Osman Horzum CHP'de Şahin kanattaki Şahin isimleri yani yıllardır yani 2015'te CHP içinde başlayan parti içi rekabet, muhalefet şeyine baktığımızda yani en az 10 yıldır iki isim de ciddi şekilde sert açıklamalarıyla, sert tavırlarıyla, sert örgütçü yapılarıyla, teşkilatçı yapılarıyla tanınıyor.
Evet, yırtıcı siyasetçiler.
Yani dolayısıyla da polemiği, siyasi polemiği, tartışmayı sertleştirmeyi, başka alana taşımayı gayet iyi biliyorlar. Yani o anlamda Mehmet Ali Yılmaz biraz <laughs> yani biraz <laughs> tabii yani ama şimdi şöyle bir şey var.
Bir de iki koldan giriyorlar ya. <laughs> Yıllardır iki kollu.
Zaman zaman bu tür tartışmalar faydalı diye düşünüyorum. Çünkü yani ben Denizli'de mesela AK Parti'nin il başkanlığına Muhammed Subaşoğlu'nun gelmesiyle birlikte bir kent içi yerel muhalefetin de biraz hareketlendiğini görüyorum yavaş yavaş. Yani Subaşoğlu'nun ilk eleştirileriyle başlayan işte Mehmet Ali Yılmaz da bu eleştiri kervanına katıldı. Dolayısıyla her ne kadar Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti genel siyasette iktidarda olsalar da Denizli'de muhalefet konumundalar. Ben mesela AK Parti döneminde, AK Parti'nin yerel yönetimlerde tüm belediyeleri aldığı dönemde yerel muhalefetin biraz yetersiz olduğunu düşünenlerdenim. O dönemde gerek Osman Zolan olsun, gerek Avni Örki olsun, gerek Muhammed Subaşıoğlu olsun. O dönemde çok fazla yerel muhalefet tarafından aslında eleştirilmemişti.
Evet, katılıyorum sana.
Şimdi baktığımızda artık birazcık daha siyaset yerel düzeyde olması gerektiği noktaya doğru gidiyor. Tamam, ben düzeyli olsun, sıfatlandırmalardan kaçınılsın, benzetmelerden kaçınılsın ve bu aynı zamanda yerel yönetimlerin de kendi çalışmalarında kendilerine daha dikkat etmeleri, hizmetlere daha duyarlı yapmaları, daha hassas davranmalarına yol açar.
Yeter ki düzeyini korusun yani. Evet.
Eleştiri her zaman eğer düzeyli ve seviyeli yapılırsa kaliteyi artırır, hizmet standardını artırır ve bir sonuca ulaşır. Ama bunu bir kişisel, şahsi bir saldırıya, ne bileyim amaçtan uzaklaşıp, şehrin menfaatlerinden uzaklaşıp kişisel ağız kavgasına, ağız dalaşına, sıfatlandırmalara dönüştürürseniz de oradan da pek bir şey çıkmaz zaten.
Evet.
Burada da şu şeyi de söyleyeyim ben. Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun meclisteki verdiği şeyde de Çavuşoğlu'nun haklı olduğu yönler de var. Şimdi yani tabii seçim döneminde o %50 suda indirim vaat etti. Ama geldiğinde 11 milyar borçla bir belediye karşılaştı. Bir de su fiyatlandırmalarında İçişleri Bakanlığı'nın bir genelgesi var. Belirli bir rakamın altına inemiyorsunuz. Belli bir maliyet hesaplaması var. Yani öyle kafanızın istediği gibi, mesela hatırlıyorsan zamanında Dikili'de de olmuştu. Suyun tonunu 1 liraya indirmişlerdi.
Evet.
Ya da zaman zaman bazı siyasetçiler, Denizli hatırlıyorsan Hüsamettin Ataman Denizli Belediye Başkan adayı olduğunda 10 tona kadar su bedava diye seçim vaadinde bulunmuştu.
Bedava diyordu, evet. Evet.
Şimdi orada da Büyükşehir Belediyesi'nde artık kısıtlayan belirli kriterler var. Öyle istediği gibi şey yapamıyor, indiremiyor belirli maliyetin şeyinde satmak durumunda. Ve borç da çok olunca tabii %30'luk bir indirim yaptılar. %30'luk bir indirimle, yani şöyle söyleyeyim, Denizliler, Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun ifadesi, 9 aylık süre içerisinde suya 200 milyon lira daha az para ödediler. Yani DESKİ'nin geliri 200 milyon lira azalmış.
Bir indirimle, evet.
Çavuşoğlu'nun ifadesi ve su fiyatlandırması açısından büyükşehir belediyeleri içerisinde Denizli 5. sıradayken 29. sıraya gerilemiş. Yani su fiyatının yüksekliği açısından.
Evet.
Bunları da söyleyelim ki bu tartışmalarda işte yani belirli sonuçları da ortaya çıkarıyor. En azından biz bu rakamları öğreniyoruz.
Etkili muhalefette zaman zaman sonuç getiriyor.
Evet, etkili muhalefetin kent yararına olduğu açık. Subaşıoğlu'yla devam edelim.
Evet.
Beraber Muhammed Subaşıoğlu'nun basın toplantısına katıldık seninle.
Evet.
Ya ben aslında biraz karıştırdım yani oradan notlar aldım. Seninle konuşmak istediğim var ama konuşma arasında off the record dedi. Bir bunu yayınlayabilirsiniz <laughs> dedi. Biraz böyle konu geldi gitti ama birkaç konu var.
Kameralarda kayıttaydı.
Evet, kayıttaydı.
Yani. <laughs>
Şimdi ORC anketi konusu orada dikkatimi çekti.
CHP'nin yerel seçimlerden sonra puanının, Denizli'deki puanının 9 puan arttığını, oy oranının 40.9'a yükseldiğini, bunda da
CHP'nin yükselttiği. Evet. Nuri Çavuşoğlu'nun farkı olduğu.
farkı olduğunu ve bunun önemli bir etken olduğunu.
Evet. Evet, onu sordular.
Evet.
Subaşıoğlu da kimsenin kendini parti üzerinde görmemesi gerektiğini, bunun bir aslında algı operasyonu olduğunu, kimsenin kendini parti üzerinde görmemesi gerektiğini, kendini parti üstü görenleri de bağımsız aday olmaya davet ediyorum dedi. Hani partiden üstteysen, kendi oyun varsa çık bağımsız aday ol, farkını öyle göster.
Evet.
Denemesi bedava dedi. Ben burada aslında başka bir şey daha okudum. Yani kendini partiden daha çok oy aldığını iddia eden yıllardır kimdi burada? Osman Zolan'dı. Hep partinin üzerinde oy aldığını, partiden daha fazla oy aldığını. Aslında rakamlar bunu gösteriyordu işin aslı.
Evet.
Muhammed Subaşıoğlu'yla Osman Zolan arasındaki sıkıntının sır olduğunu düşünmüyorum. Ve Muhammed Subaşıoğlu'nun bu açıklamasının kızım sana söylüyorum gelinim sen anla tarzında olduğunu ve burada ona bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Bu benim okumam.
Evet.
Katılırsın katılmazsın ayrı. Aynı toplantıda Merkez Efendi'nin bu bizim de programlarda değindiğimiz Mesele'de Eflatun Sokak'ta yaptığı düzenlemeye de değindi. Ve dedi ki orada kahramanlık yapılmaya çalışılıyor. Daha önce yasa dışı, yasal olmayan genişlemeye izin verdiniz. Sonra da yıktınız. Bunun sorumlusu sizdiniz diyerek bir de Şeniz Doğan yönetimindeki Merkez Efendi Belediyesi'ni eleştirdi. Evet, bunlarla ilgili ne diyorsun, ne düşünüyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim, öncelikle şu konudan başlayayım. Sana bir ek yapayım. Muhammed Subaşıoğlu'nun o toplantıda söylediği bir şey vardı. Yani bu anket çalışmasından bu verinin elde edilemeyeceğini, bunun bilimsel olmadığını söyledi. O konuda Subaşıoğlu'na katılıyorum. Yani oy oranının artıp artmadığı gibi tartışmalara girmek istemiyorum. Onun zaten en iyi göstergesi sandıktır, yani seçimdir. Seçime girersin, görürsün yani ne kadar artmış mı artmamış mı.
Artmış mı artmamış mı? Evet.
Subaşıoğlu'na bu anlamda katılıyorum. Neden katılıyorum? Çünkü gerçekten Türkiye'de birçok kurum artık son dönemde ciddi bir güven erozyonu yaşıyor. Güvenilirlik bunlardan bir tanesi de anket firmaları. Yani öyle farklı anket sonuçlarıyla karşılaşıyorsun ki yani tamam, yine genelde baktığımızda bizim anket firmaları aslında birkaç absürtü hariç seçimlerde aslında yaklaşık oranlara ulaşıyorlar.
Evet, iyi firmalar ulaşıyorlar.
Ulaşıyorlar yani çok büyük standart sapma olmadan, çok büyük sapmalar olmadan bu kutuplaşma ve taraflaşmadan dolayı, dolayısıyla kamuoyu, halk artık her şeyi bir Kendi bakışına göre kategorize ediyor ve sınıflandırıyor. Dolayısıyla da birçok kurumun güven paritesi düşüyor. Benim mesela anketlerle ilgili anket firmalarının çalışmalarına saygı duyuyorum. Doğru yapıldığı takdirde belirli bir siyasi partiye yapılmamak koşuluyla. Yani çünkü orada biraz şey olabiliyor, esnetmeler olabiliyor ama katılmadığım şu var: belediye başkanlarının başarılı olma şeyi. Yani işte zaman zaman yapıyorlar. İşte Türkiye'deki en iyi büyükşehir belediye başkanları, şu başkan birinci oldu, diğeri ikinci oldu, üçüncü oldu.
Onların amacı belli canım.
Şimdi yani şimdi bu biraz pazarlama kokuyor yani. CHP oyunu artırmış olabilir. Bunda da mutlaka Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun etkisi vardır. Tabii ki yani çünkü buradaki CHP'nin yerel yönetimler anlamında en etkili ve güçlü ismi.
Çalışmaları o yürütüyor. Evet.
Yani çünkü kaynak da kullanıyor. Karar verme yetkisi de var.
Evet.
O anlamda tamam ama yani bu %9'un hepsi Çavuşoğlu'ndan kaynaklanıyor diye bir şeyde bulunmak çok doğru bir yaklaşım değil. Ölçülebilir bir şey değil çünkü yani.
Evet.
Bunun ölçülmesi şey. Mesela şimdi ben mesela Denizli'de yaşıyorum. Şimdi bana gelip soruyorlar Türkiye'deki en başarılı belediye başkanı. Şimdi yani ben Adana Seyhan Belediye Başkanı'nın başarılı olup olmadığını çok bilemem yani Erzurum Belediye Başkanı'nın, anlatabiliyor muyum? Yani Malatya Belediye Başkanı'nın.
Evet. Doğru.
Ha, anket sonuçları şu şekilde yayınlansa memnuniyet anketi olarak. Yani gelirsiniz dersiniz ki kardeşim 3000 denekle yaparsınız, 2500 denekle yaparsınız. Artık o bilimsel şeylerle belirli bir örneklem alıyor anket şirketleri. Merkez Efendi Belediye Başkanı'nın faaliyetlerinin, çalışmalarından memnun musunuz? Memnun değil misiniz? Yani bunu sadece belediye başkanı o yöresi için yapmak lazım.
Hatta belki de işler için yapmak lazım. Şimdi bu trafik uygulaması yapıyorlar ya kaldırımla ilgili.
Evet.
Ya bununla ilgili yap bir anketi.
Evet. Tabii mesela evet tabii ki.
Yani memnun musunuz bu uygulamadan? Onu da bizimle paylaş, biz de yayınlayalım. Diyelim ki vatandaş Denizli memnun bu uygulamadan ya da değil.
Tabii. Evet. Tabii.
Yani.
Ya bu tür şeylerde de anket çalışmaları uygulanabilir.
Evet, bunlar da öncelikli olmalı yani.
Yani mutlaka yani o anlamda işte böyle güven sorunu yaşandığı için dolayısıyla bu anket şeylerde insanların bakış açısına göre eğer kendi tarafınız yüksek çıktıysa olumlu buluyorsunuz, doğru buluyorsunuz. <laughs> Karşı taraftaysanız yani o zaman da doğru bulmuyorsunuz ve bu sefer de eleştirilerinizi anket firmasına yöneltiyorsunuz.
Doğru.
Nasıl yapıldı, bu şöyle mi oldu, böyle mi oldu diye. Demokrasinin göstergesi sandıktır kardeşim. Yani ve Denizli'de ben şunu iddia ediyorum. Yani Denizli'de bırak belediye başkanlığını, yani bağımsız birisinin çıkıp milletvekili adaylığına bağımsız olduğunda kazanabileceğini de şu siyasi konjonktürde düşünmüyorum.
Mümkün değil.
Siyasette Denizli gibi özellikle yani merkezde olan şehirlerde, çünkü Denizli'de çok fazla marjinallik çok azdır yani.
Evet. Genelde ortadadır yani.
Çok azdır genelde. Evet yani merkez sağ diyebiliriz, merkez sol diyebiliriz, milliyetçi diyebiliriz. Yani böyle bir seçmen kitlemiz var yani.
Evet.
Burada bir ismin bağımsız belediye başkanı adayı başkanlığını kazanması, bağımsız milletvekili olması çok zor yani. Bu Subaşoğlu da tabii oradan yola çıkarak aslında Çavuşoğlu'nu da <laughs> ringe davet ediyor, sahaya davet ediyor. O anlamda tabii ki siyaset siyasi partilerle yapılıyor. Bunlar önemli bir güç. Teşkilatlar var, bir ekibiniz var. Birliktesiniz yani, tek başına değilsiniz. Bağımsız olduğunuzda tek başınasınız yani. <laughs> Dolayısıyla <laughs>
Son dönemde böyle çok yaygın kullanılıyor. Şimdi turbun büyüğüne gelelim. <laughs> Öyle bir konu.
ha, turbun büyüyor.
<laughs> Turbun.
Heybeden çıkarıyorsun yani.
Evet. Şimdi çünkü sen de bu konuyla ilgilendin. Emeklilere verilen destek konusu.
Evet.
Şimdi önce bir bunu hatırlayalım istiyorum ama.
Evet.
Emeklilere destek verileceğini söylemişti Bülent Nuri Çavuşoğlu, Büyükşehir Belediye seçim vaadiydi.
Seçim vaadiydi.
Ondan, evet, 5.000 lira.
5.000 lira.
Ondan sonra seçim oldu, kazandı. Desteklerle ilgili şartlar açıklandı. Şimdi biz de o zaman şunu düşündük ya, bu şartlarla kaç kişi alabilir ki? Hani açıklıyorsun ama 200 bine yakın emekli var. İşte bunun ne kadarına verilebilecek diye şartları da hatırlatayım buradan tekrar.
Söyle iyi olur.
60 yaş ve üzerinde olması 1 Nisan 2024 tarihiyle, Denizli il sınırları içinde kesintisiz 6 aydır ikamet etmesi, başvuru sahibi eşinin en fazla aylık 10.000 lira geliri olması, başvuru sahibi eşinin aktif çalışan ve vergi mükellefi olmaması, hanede yaşayan tüm bireylere ait hiçbir tapu kaydının olmaması, başvuru sahibi eşine ait 2019 model 5 yaş üstü binek, en fazla 2019 model altı olacak araç.
Evet.
Bunu öyle özetleyelim. Hanede yaşayan bireylerin banka hesaplarında en fazla 100 bin lira varlığının bulunması gibi. Bu kadar, evet.
Yani kümeyi iyice daralttık yani.
Yani bence şimdi bunun sayısıyla ilgili de işte soruyor AK Parti Çavuşoğlu'na. Bir türlü sayıyı alamıyorlar. Yani 200 bin, ya ben tahminde bulunayım.
<laughs>
Ya burada 1000 kişiye verilmemiş olabilir yani. <clears throat> Sen ne diyorsun bununla ilgili?
Ya bilmiyorum ama benim gözlemlediğim şu. Çavuşoğlu'nun yani koltuğa oturduktan sonra, Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra geçen 10 aylık süreçte cevap veremediği tek soru bu. <laughs> Yani <laughs> bunu çok net söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta yapılan belediye meclis toplantısında AK Parti Grup Başkan Vekili Feride Kabadayı'nın ısrarla sormasını da yine geçiştirdi Nuri Çavuşoğlu.
Hak edenlere verdik dedi.
Hak edenlere verdik dedi. Bunun sadece geçen seneye mahsus olduğunu, bu senede böyle bir uygulamanın olmayacağını da özellikle vurguladı, <laughs> hatırlattı.
Evet.
Ama yani ısrarla sayı vermekten kaçınıyor. Hatırlarsan bu konu mecliste gündeme geldiğinde, şartlar açıklandığında ben Denizli Yeni Olay.com'daki yazımda bu şartları taşıyan emekli var mı Denizli'de diye sormuştum.
Evet.
Gerekçe olarak baktığımızda Denizli Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin borç yükü ciddi anlamda tabii şeyleri etkiliyor da Hani burada da siyasetçi doğal olarak vaadini yerine getirdiğini bir anlamda vaadini yerine getirmiş oluyor.
Getirdik mi getirdik.
Bülent Nuri Çavuşoğlu.
Evet.
Yani söz verdik yaptık demiş oluyor.
Evet.
Ama kümeyi iyice daralttığınızda, yani dediğin gibi ben de sayı konusunda pek bir <laughs> rakam vermek istemiyorum ama <laughs> yani <laughs> ya pek alabileceğimi zannetmiyorum.
Ya bir tahmin et canım. Çünkü o sayıyı alacağız ya. Söyleyecek zaten.
Yani ben ısrarla bir senedir, çünkü artık uygulama da bitiyor. Konu da gündemden yavaş yavaş kalkacak artık.
Evet.
Yani 10 ay geçti. Bundan sonra o bir iki defa daha belki sorulur.
Yine cevap alınamaz diyorsun.
Cevap alınamaz. Belki yani CİMER üzerinden falan <laughs> başvurursak <laughs> yani bilgi edinme hakkı konusunda.
Bence bini bulmamış yani. Evet.
Hadi diyelim yani 2000 de ben koyayım, 3000 olsun yani.
200 binde 3000 mi diyorsun?
200 binden fazla sanırım emekli sayısı.
Tabii 200 binden fazla. O işte öyle diyor. 280 bin civarı deniyor aslında da emekli sayısı.
Yani bilmiyorum o sayıyı da ama yani ben de 3000, hadi ben de 2000 daha koyayım, en fazla 3000 kişidir diyorum yani.
Evet.
Ama bu sayıyı Nuri Çavuşoğlu da açıklamaz diye <laughs> not düşüyorum.
<laughs> Can Kurtaran'da Pamukkale Belediyesi bir huzurevi yapacak.
Evet,
Bunu meclise getiriyorlar. Mecliste de AK Parti grubu red oyu kullanıyor. Nedeni de silüeti bozması deniyor.
evet,
Bu biraz tabii kamuoyunda polemiğe neden oldu. İşte huzurevine neden AK Parti red veriyor vesaire diye. Ondan sonra da AK Parti grubundan açıklama geldi. Biz red verdik ama nedeni de bu diye. Tabii orada da ya meclis bu konularda güzel gidiyor. Yani şimdi AK Parti muhalefeti öğrenmeye başladı.
evet, evet, evet,
Yavaş yavaş bunu yapmaya başladı. Karşısındaki adamlar da sen de az önce söyledin. Kurs siyasetçiler bunlar.
evet,
Bizim için de güzel böyle hani verilerin çıktığı, daha iyiye doğru giden bir süreçteyiz. Bu ya huzurevi konusunu çok da konuşmayabiliriz. Yani aslında orada çok mevzu o değil ama hani bunların takip ediliyor olması.
evet. AK Parti'nin muhalefeti anlamlı. Yani bunu göz ardı etmemek lazım. Yani AK Parti grubu huzur evine karşı çıkıyor diye bir konuyu siyasi bir angajmana dönüştürüp amacından saptırmamak lazım.
Evet.
Yani can kurtaran bölgesi neresi? Denizin yeşil olarak, yani yapılaşmanın yoğunluğunun düşük olduğu, iki katlı yerlerin olduğu bir bölge.
Evet.
Yani bunu biz Kınıklı'da konuşmuyoruz yani. Pamukkale Belediyesi Kınıklı'da gelsin yapsın. Huzur evini 5 katlı yapsın. Yani diyelim ki koşu yoluna 5 katlı huzur evi yaptınız. Olur mu şimdi?
Evet.
Mesela?
Görüntü güzel olmaz.
Olmaz değil mi? Bir silüet şeyi oluşur yani orada.
Evet.
Orada bir hassasiyetlerini dile getirmişler. Dilerim Pamukkale Belediyesi yönetimi de bunu dikkate alır. Hani belki orada arazi varsa, yer varsa, çünkü o da önemli.
Evet.
E, Alanın genişliği. Yatay mimariyle bunu düzen yaparlarsa daha güzel olur. Yani hem oradaki silüeti bozmaz ama yer
Şartlar bunu gerektiriyorsa da 5 katlı da yapılabilir canım.
ha yani
Sonuçta hastane gibi düşünmek lazım huzur evini.
ya mutlaka tabii canım, yani burada 3 kat 5 katlı şeklinde söylemiyorum.
Evet.
Yani ama şehrin kalbine böyle çok yüksek katlı bir yapı dikiyorsanız hançer gibi o ayrı bir şey yani.
Evet.
Ama bölge olarak ben de Pamukkale Belediyesi yetkililerinin başkanı Ali Rıza Ertemur'un ve yöneticilerin o AK Parti'nin yaptığı muhalefeti bir dikkate almaları gerektiğini düşünüyorum. Yani alan genişse projeyi değiştirirsiniz. Biraz yatay mimariye yönelik yapabilirsiniz. Ama alan darsa 5 katlı olacaksa 5 katlı yaparsınız. Çünkü bunun gelecekte o bölgede, can kurtaran bölgesinde yüksek katlı yapılaşmaların da önünü açmaması lazım. Emsal gösterilip buna da dikkat etmek lazım.
Evet.
Çünkü orası gerçekten yani Denizli'nin güzide bir bölgesi.
Güzide bir bölge orası. Yapılaşması dikkat edilmesi gereken bir yer yani.
Evet, yani o bir kat yoğunluğunun orada aslında yapılaşma yoğunluğunun korunması lazım. Hatırlıyorsan Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur da göreve geldikten sonra basınla yaptığı ilk toplantıda yani Denizli'nin kaçak yapılaşma cenneti olduğunu söylemişti. Yani birçok yapının kaçak olduğunu söylemişti.
Evet.
Orada kastettiği aslında şu, ruhsat yok anlamında değil. Ruhsat var ama projeye uygunluk açısından yapılan projeye uymayan kaçak şeylerden söz etti.
Evet. Evet. Doğru.
Bu anlamda da belediyenin de bu konuda da kendisini de birazcık daha yani bu eleştiriyi göz önüne alıp daha hassas davranması Denizli'nin menfaatine olur.
Benim şöyle bir daha bakıyorum. Konuşmak istediğim konular bitti. Senin de eğer konuşmak istediğin başka bir şey yoksa
Ya teşekkür ediyorum. Gelecek hafta bu muhalefetle yereldeki muhalefet ve şeyin artacağını düşünüyorum. Muhalefet ve iktidarın polemiklerinin. Bu da bize konuşacak konuları çıkaracaktır.
ben bu emekli sayısını öğrenmeye çalışacağım. <laughs> Önümüzdeki hafta programa kadar.
Ya iyi olur yani.
Önümüzdeki hafta programda da onu da paylaşırım.
Valla yani önemli bir gazetecilik başarısı <laughs> imza atarsın yani.
Bakacağız artık. <laughs> Peki, teşekkür ederim.